Selamlar dostlar, bugün sizlerle birlikte P U B G'ye gelecek yeni iki nokta sıfır güncellemesini e, ben anlatmayacağım. Caner abimiz anlatacak. Onun videosunu göstereceğim size gördüğünüz gibi. E, sizi videoya bırakıyorum. Siz videoyu izleyin.
Merhaba arkadaşlar, ben Caner. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi P U B G Mobile'da çok çok önemli bir gün. Yıllardır severek oynadığımız P U B G Mobile'de aylardır beklediğimiz Erangel iki nokta sıfır güncellemesinin fragmanı yayınlandı. Bugün hep birlikte o fragmanı izleyeceğiz, yorumlayacağız ve yeni neler gelecek onlara göz atacağız. Şimdi bildiğiniz gibi yıllardır hepimizin oynadığı harita olan Erangel'ın şimdiye kadarki en büyük güncellemesi olacak bu iki nokta sıfır güncellemesi. Ho! Eğer bu videoya beş bin like atarsanız yarın kız ses troll videosu gelecek ha. Hadi devam. Haritayı adeta baştan aşağı grafik anlamında değiştirecek ve oyuna da çok büyük katkıları olacak. Bu arada bu videonun içine de sizler için böyle U C kodları sakladım. Bunun için de videonun tamamını izlerseniz iyi olur. Sağında solunda kısmında U C kodlarını bulabilirsiniz. Şimdi yavaştan artık haritayı incelemeye başlayalım. İlk izlenim açısından daha videoyu başlatmadan bile renkleri ve benzeri şeylerden ben haritaya fazlasıyla ısındım. Başlayalım. Coşkulu bir böyle, bu yalan, bu yalan. P U B G hayatı boyunca böyle bir atlayış görmemiştir abi. Atlıyoruz Poçinki Yeroz'a. Bu arada haritada nereye atlıyorsunuz? Bir yorumlara yazın. Ben artık öğrenmek istiyorum bunu çünkü. Atlıyoruz. Yok, adam yok. Aa, bak şimdi. Bak şimdi. Suyu gördün mü? Aa, işler değişti. İşler değişti. Abi. Batı. Bu neymiş? Suyun grafiklerini görüyor musunuz? Yani eski P U B G'den hiçbir fark yok neredeyse grafiklerin. Acaba telefonlarımız, tabletlerimiz bu grafikleri kaldırabilecek mi? Merak ediyorum gerçekten. Devam edelim. Abi dokular çok kaliteli. Dokular gerçekten çok kaliteli. Işık hüzmeleri soldan sağdan. Bak şimdi ben şimdiden haritaya yükselmeye başladım. Açıkça söyleyeyim abi. Evin doku kalitesi bile apayrı. Duvar kağıdı bile apayrı evin ya. Allah'ım suya aşık olacağım ya. Gerçekten daha gerçekçi. Aa bak, haritada değişiklikler olacağını da bu fragmanda görebiliyoruz aslında. Yapılara bombalar geliyor ve muhtemelen oralar haritada da patlamış olacak. Çimenler çok iyi. Siz de ekip arkadaşınızı etiketleyin. Bak şimdi. Ben buradan şunu anlıyorum ki, neyse bitirelim.
Bak şimdi ben bu fragmandan izlediğim kadarıyla en çok şunu anladım. Adamlar bize şunu anlatmaya çalışmışlar. Kardeşim biz bu oyunu geliştirmeye çalışıyoruz. Eğer baştan beri, oyunun başından beri bu tür güncellemeler gelseydi sürekli sık sık, bu oyun belki şu anda apayrı bir noktada olabilirdi. Oyuncuları çok çok daha yüksek olabilirdi. İnsanların bakış açısı apayrı olabilirdi. Çünkü insanların P U B G Mobile'e karşı kötü bir bakış açısı var. Ben bu haritadan şunu anlıyorum ki çok güzel olacak. Grafikler çok çok iyi duruyor. Özellikle su, çimen ve benzeri şeyler. Ve ayrıca ben P U B G Mobile oynarken benim problemim şuydu abi. Ben oyunu oynuyorum, videomu çekiyorum. Çektiğim videoda şunu görüyorum. Diğer oyunlara göre P U B G Mobile'in bir solukluğu var. Nedense oyun bana soluk geliyor abi. Burada bunu kökten çözmüşler gibi duruyor. Renkler, ışıklar, doku kaliteleri, çimenler, sular hepsi çok çok iyi duruyor. Ben buna aşırı yükseldim. Ben buna aşırı yükseldim. Siz Erangel iki nokta sıfır hakkında ne düşünüyorsunuz yorumlara şu anda yazarsınız. Çok sevinirim. Şimdi Erangel iki nokta sıfırda gördüğümüz ultra ultra süper mega harika grafiklerin diğer haritalara uyarlanmış, modlanmış versiyonunu göreceğiz. Merakla bekliyorum. Hız kesmeden başlayalım. Şu anda bu videoyu izlediğim arkadaşının kanalını açıklamaya bırakıyorum. Videonun orijinal haline bakmak isterseniz bakabilirsiniz. Abi bakar mısın şuna? Bu arada arkadaşlar şu an oynadığı oyun P U B G Mobile'in Çin sürümü. Game for Peace sanırım ismi. Abi şuna bir bakar mısın? Hayatınızda Miramar'ı daha önce bu şekilde gördünüz mü? Abi sudaki yansımalar apayrı ya. Suyun içi aynı. Ama suyun üstündeki yansıma çok çok iyi. Burası Erangel zaten gördüğümüz gibi. Vikendi abi çok iyi ya. Çok iyi duruyor. Gerçekten çok iyi duruyor. Bakın sığ sularda özellikle şu anda aşağıda görüyorsunuz. Çok çok güzel gözüküyor. Ben bu videoda sulara düştüm hacı. Bu videonun konsepti su. Denizlere düştüm hacı. Çok güzel oğlum. Vallahi çok güzel. Beni bırakın yüzeceğim. Beni bırakın yüzeceğim. Şuna bak. Eğer gerçekten P U B G Mobile'a böyle bir güncelleme gelirse oyuncu sayısı gerçekten çok çok artacaktır. Çimenlerdeki kalite çok iyi. Bu modlanmış hali olduğu için bir önceki videoda Erangel iki nokta sıfırdaki kadar kaliteli durmasa da Erangel iki nokta sıfır geldiğinde özellikle çok çok güzel olacak. Şuna bakar mısınız? Kendimi pazarlamacı gibi hissediyorum oğlum. P U B G Mobile'ı ben yapmışım da size pazarlamaya çalışıyorum sanki. Ama kötüye kötü denir. Kötüye kötü denir. Bu gerçekten iyi. Hakkını vermek lazım. Helal olsun Tencent. Helal olsun. Buradan duymuştur beni kesin. <laughs> Yine Sanhok gördüğünüz gibi. Rabbim düştüm, kaldırma beni. Allah'ım düştüm düştüm. Suyun altındaki ot gözüküyor lan. Ot ot. Aa. Bak şu an yorumlardaki abi çok güzelmiş de benim telefonum bunu kaldırmaz diyecek. O kadar çok kişi olduğunu biliyorum ki. Aga be. Vallahi aga be. Bu arada ben de iPad yediden oynuyorum. Benim de tabletim bunu kaldırmayabilir yani. <laughs> Kesin değil yani. Gördüğünüz gibi ağaçlar, güneş yansımaları, bakın ağacın arkasındaki güneşin yansımaları çok çok kaliteli olmuş.
Ya su gördükçe kendimi var ya bir şey yapacağım ya. Şuna bak, çok güzel abi. <laughs> Vallahi çok güzel. Ben bu haritalara güzel demekten başka bir şey bulamadım. Şimdi biraz gömme var. Bir önceki yeni harita videomda, bu arada onu da şu anda şurada şurada bir yerde bulabilirsiniz. Oyunu Free Fire'a benzettiklerini söylemiştiniz. Ben daha önce Free Fire oynamadım ama siz diyorsanız muhtemelen doğrudur. Bu güncellemeyle beraber gelecek olan yeni bir şey ise Payload iki nokta sıfır. Payload modunu hepimiz biliyoruz. Ağır silah modu. Ağır silah moduna yeni gelecek olan arabalar belli oldu. Açıkçası ben gördüğüm kadarıyla çok beğendim. Neden çok beğendim? Normalde gömme vakti demiştim. Ama ağır silah modu olduğu için çok beğendim. Eğer bunu klasik moda getirecek olsalardı ilk gömecek insanlardan biri ben olurdum. Çünkü gerçekten Free Fire'a benzemiş olurdu. Bu tür arabaların hepsinin Free Fire'da olduğunu söylediniz bana. Instagram'dan yazdınız. Bu arada Instagram şurada çıktı. Takip ederseniz sevinirim. Yayın ve video duyuruları orada. Oyunu çok fazla Free Fire'a benzettikleri için muhtemelen ben de sövecek olan kişilerden biriyim. Ama bunu Payload'a getiriyor olmaları oyuna ekstra keyif katacaktır bence. Helikopterin gelmiş olması oyuna bence bir tat katmıştı zaten. Bu tür arabaların da gelecek olması da bizi iyice Payload oynamaya sürükleyecektir. Ben şahsen oynamayı düşünüyorum. Bakalım neler gelecek. Gördüğünüz gibi aracın ön kısmında tüplü alev püskürtmeye yarayan bir silahımız var. Aracın üstünde ise bildiğiniz gibi taramalı bir silah var. Diğer aracımız da zaten klasik moddan bildiğiniz üzere Toros'un modlanmış bir hali. Üzerinde zırhları görüyoruz. Kolay kolay lastikler patlamayacak. Arka camdan da mermi geçmeyecek gibi duruyor. Üstünde yine taramalı bir silah var. Önünde de alev püskürten bir silah var. Birçoğunuz bizim ölüm yarışı içeriğimizi biliyorsunuz. Ölüm yarışında bunları kullanabilseydik harika olurdu. Çok keyifli olurdu. Bu arada ne tür videolar gelsin istiyorsunuz? Yazın bakayım. Bu aracımızsa gördüğünüz gibi arkasına oturan kişinin eğim alıp tarayabildiği bir kısım var. Önünde ise yine anladığım kadarıyla alev püskürten bir kısım var. Ama yanlarında varilleri görebiliyorsunuz. Variller ne işe mi yarıyor? İşte variller, işte variller abi. Tank gibi yavaş gitmeyip ateş edebilen ve suda gidebilen bir aracımız var artık. Ve gördüğünüz gibi normalde bu araçlar sadece Miramar'da bulunuyordu. Ama Erangel'da Payload oynamasına rağmen bu araç oyunda bulunabiliyor. Çok güzel. Gerçekten çok güzel. Şimdi bakın modlanmış U A Z'ı görüyorsunuz. Modlanmış U A Z'ın önünden bu şekilde alev çıkıyor. Gördüğünüz gibi rakibi yaktı. Muhtemelen rakip birazdan ölecektir. Gördüğünüz gibi buggy'nin üstünde de bu şekilde taranabilir bir silah var. Artık arkada oturan arkadaş boş durmayacak, tarayacak. Ve üstte duran silahın da spreyi sıkış hissiyatı bu şekilde. Bence çok keyifli. Aa bak bunu bilmiyordum. Abi buggy de gidebiliyormuş suda. Harika. Hem çok hızlı giden bir buggy'miz var. Hem ateş edebiliyor. Hem mermi geçirmiyor hem de suda gidebiliyor. Ben bugünkü favorim buggy. Bugünkü favorim buggy. Haritadan sonra tabii.
Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. İşte payload'da olması gereken helikopter bu. O ne öyle helikopter taksi gibi küçük küçük helikopterler. Buna bak abi, şu işte ya. Askeri bir helikopterimiz var. Yanında iki tane silah var. Eşek kadar. Aynı zamanda önünde de ateş etmeye yarayan bir silah var. Onun dışında da kamuflaj abi. Kamuflaj askeri hissi veriyor insana. Bunu da çok beğendim. Gördüğünüz gibi bu şekilde ön taraftaki silaha geçiş yapabiliyoruz. Ön taraftaki silah anladığımız kadarıyla bomba atan bir şey. Payload modu için çok işe yarayacak bir özellik gibi duruyor. Evet efendim, işte yeni gelecek güncellemeler bunlar. Benden bu kadar. İzlediğiniz için çok çok teşekkürler. Bu tür videoların daha fazlası için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için tekrar teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek